Hey, what's happening YouTube?
Bir sürü bozulmuş esrar.
İşte bugün The Last of Us Part 2 bu moruk. Oyunun bir tık oynadık sanki, başında değiliz ama sikerim başını da ya. Siktir et, kokain merkezine getirdim.
Hey, video kasetlerinden var.
Buradan açılış yapmak doğru olur gibi geldi.
Hah.
<clears throat> Neyse hadi bakalım.
Otlarla sevişenler. Smash Brandy Scrooge.
Var mı kardeşim orada label C5 ya? Porno mu?
Şaşırtıyorsun Eugene.
Daha da iyi dayı. Al at cebe amına koyayım, evde izlersin. Ah. Of. Beyler şunu kullanan bilir.
Dina. Gaz maskesinden bong yapmış.
Of.
Oha ya, aşırı zekice.
Hem de nasıl?
Heh.
Aa, işte burada.
Sence sağlam mıdır?
Ot bozulur mu ki?
Bir bakalım.
Anası bile sikilir amına koyayım. Az nemi görsün var ya. Ne oldu sikişeceğiniz
Açamıyor musun?
Bana bırak.
değil mi? Amına koduklarım ya.
Siktir.
Ver şunu bana.
Ha, tabii. Sanki açacaksın.
Tamam. Bu biraz...
Aynen.
Moruk kırsana ya.
Aa, sikerler.
Ne yapıyorsun? Manyak mısın sen?
Açtım ya işte.
Şu gaz maskesi bongu kullansanıza moruk.
Güzel kokuyor.
At yak amına kodum bak direkt bekleme hiç.
Yani
Bir de zippo taşıyor amını siktiğim.
bir süre burada tıkalı kalacağız.
Evet, hapsolduk.
Bir soru sorabilir miyim?
Bilmem, sorabilir misin?
Bak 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 amını siktiğim bizim karıyı da zehirliyor. Pezevenk seni.
Birden 10'a kadar diyelim. En boktan olan 1 puan olsa ve en süper olan da 10 olsa desek.
Sonra bassa amına koyayım. Siktir et. Pezevenk seni.
Dün geceki öpüşmemize kaç puan verirdin?
13. Amını siktiğimin karısı seni.
Neden hala bu konuyu konuşuyoruz ki?
La oğlum yerden bir tane daha yaksanız amına kodum fukara pezevenkleri ya.
Sarılıyorsun Öyle mi dedim?
Amına koyayım ot odasında duruyorlar.
Amacın ne senin?
Bir dalı dönüyorlar amına koyayım.
Öpüşmemize puan vermeni istedim.
13. Rezillik olarak. Pezevenk karı seni.
Bilmiyorum.
Sen kimsin lan beni öpeceksin? Amına kodumun karısı seni.
Ben 6 verirdim.
6 diyorsun. Vay be.
Ama sağlam bir 6.
Tamam.
Etrafta çok insan vardı.
Evet ama 6 mı?
Ulan be karı, ben bu dövüş için bir yıl karımı sikmedim lan.
Şimdi senin puanını merak ettim bak.
Allah Allah.
Bence biliyorsun.
El oha ağız hareketlerine amına kodum.
Beni deli ediyorsun.
Ciğere çekmiyorsan niye çekiyorsun? Amına siktimin karısı sen.
İtalya'ya baktın mı?
Ha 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 sikiş dönecek.
Şimdi kalkıp kendimi fırtınanın ortasına atacağım bak.
Fırtınanı sikeyim seni.
Seni durduran yok ki.
Ya abi kalkın siktirin gidin ya.
Umarım 6'dan iyi öpersin.
Hah evi yakacak pezevenk. Hah amını sikeyim. Yarınlar yokmuşçasına sevişin. Değil mi? Pezevenkler sizi. Sonra oradan bir bitkinin bir dalını koparır sokarsınız götünüze. Yarak kafalılar. Geldik yine pezevenk karıya ya. Amına kodumun karısı. Ya koş amına koyayım ya. Ne uğraşacaksın? Ananı sikeyim bu peşimdeki karı niye bu kadar hızlı lan? Ananı sikeyim ne oluyor? Ha! Ananı sikeyim. Çok korktum lan. Yanına Allah dondu öldü. Hipotermi geçirecek. Ananı sikeyim. Koş lan. Koş la karı. Allah yarra var ya.
Tamam. Tamam burada.
Yarrak onlar gelmeyi bilmiyor mu?
Ha siktir.
<coughs> Koş amına koyayım koş. Ananı sikeyim. Kaç. Lan koş karı ya koş. Amına kodumun karısı seni. Koş lan koş. Koş koş. Lan amına kodum. Az temizleyin bok kokuyorsunuz. Tükür şunların ağzına amına kodumun ya. Zombiler sikişiyor mudur acaba? Lan pezevenk bak beremi çaldı. Vay pezevenk. Bak birileri yardım edecek şimdi. Kim acaba? Allah Allah.
Koşmamız gerekecek.
Lan niye sıkıyorsunuz? Kaçın lan.
Hadi bu taraftan. Bu taraftan.
Ay anayın ama.
Bu taraftan hadi.
Ha. <laughs> Joel'i dışarıda bırak.
İyi misin?
Pezevenk karı ya. Ananı sikeyim seni.
Onu boş ver. Asıl sorun nereye gittiğimiz.
Bence arka taraftan çıkarsın.
Harbi bu kadar fazla nereden çıktı amına koyayım? Sıçtık ha.
Herkes kurtarmalıyız. Temizlik ekibiyle gelelim.
Önce
Ulan be pezevenk.
Kapıya gidin hadi.
Ulan amına kodumun oğlu. Lan mis de atmazsın ha. Allah. Gel lan buraya. Amına kodumun karısı. Geber lan. Kuş. Ananı sikerim ha. Amına kodumun. Amına koyduğumun oğlu.
O kapı onları uzun süre tutamaz.
acele etmeliyiz.
Ne yapıyoruz? Acele etmeyiz diyoruz. Yürüyorsunuz amına koyayım.
Yukarıda pencere. Oradan çıkabiliriz. Yukarı bir yol görüyor musun?
İşte bunu kullan.
Hey kızım.
Oğlum nasıl çekeceğiz?
Arabanın üstüne doğru in.
Bu kaç kilodur amına koyayım?
İçeri giriyorlar.
Ben teleferiği pencereye iteceğim. İkiniz hastalıklılara uzak tutun.
İt bakayım amına koyayım.
Pekala.
Biz bir tur siksinlerse. Allah!
Ya.
Doca bak ananı sikeyim.
Hadi lanet olasıca.
Sakın dayan.
Lan Allah! Çok korktum. Vallahi çok korktum. Amına kodumun oğlu.
Lanet olsun.
Çekil şunu üzerimden.
Allah. Oğlum, oğlum vallahi ananı sikeyim, stres oldum bak. Ananı sikeyim, vallahi stres oldum ya. Stres yönetimi dehşet iyi. Ananın aaaa. Geber lan amına kodumun oğlu. Ya siktir amına kodumun çocuğu. Ya bak. Nasıl HS gitmez oğlum o? Bak. Amına koyayım. Tam çektin işte, daha ne amına.
Hadi yürü!
Hey! Pencereden gir. Gidelim.
Ha, tam yürü amına. Joel. Sen kal orada, gelme ya. Öldürecek bu karı seni.
Tuttum seni. Yakınımızda kal.
Nereye gidiyoruz?
Bu tarafta.
Ananın amına, şu anda nereye gittiğimizin bir önemi var mı?
Arkada kalma.
Şöyleyim de yani.
Buradan gidelim.
Kanka bu kapının nebesine kadar. Tutmaz bu kapı onları.
Hey. Ben Tommy. O da Joel. Senin adın ne?
Abby.
Abby, iyi misin?
Evet.
Niye ismini söylüyorsun? Mesela şu anda niye söylüyorsun?
Kapı fazla dayanamaz. Geri dönmeliyiz.
Amına koyayım söyleme.
Onları Jackson'a kadar atlatamayız. Orada birini atlatmamız lazım.
Ya de Ali, Mehmet.
Tommy dinle, burada kalamayız.
Allah.
Atlar o kadar yolu gidemez.
Arkadaşlarım. Arkadaşlarım hemen kuzeyde bir evde. Çitler var, etrafı güvende.
Baldwin'in yeri. İşe yarayabilir.
Pekala. Ben kapıyı açıyorum.
Tamam.
Yok gitme amına koyayım, gitme.
Sen benimle gel. Hadi. Hadi. Sıkı tutun.
Hadi bakayım amını siktikleri.
Bu nasıl oldu?
Amına Joel'le Tommy orada götü başı dağıtırken bu da sikişin siz.
13 yaşındayken bir kaykay buldum.
Aa.
Ve binmeye çalışınca
Oo koltuk altına orospu çocuğu seni.
birden altımdan fırlayıp gitti.
Pezevenk.
Kendini delmeyi nasıl başardın?
Bıçağımın üstüne düştüm. <laughs> Oh.
Pekala. Kimyasal yanık.
Ah.
Kendim yaptım.
Niye?
Isırığı kapatmak için. Tam burada. 14 yaşımdayken bana bir hastalıklı saldırdı. Sonra anladım ki bağışıklığım varmış meğer.
Vay anasını.
Sonra iyileşince izlerinden bir halka ve bir de kist kaldı.
Ah, siktir git.
Ne? Dur. Hey!
Sana gerçek bir hikaye anlattım.
Ben de gerçek hikaye anlattım.
Isırılmak mı istiyorsun?
Ne?
Sesi duydun mu? Jesse? Orada kal, tamam mı?
İyi misin?
Lütfen bekler misin lütfen?
Neler oluyor?
Arkanı döner misin? Hayret bir şey ya.
Sana inanamıyorum. Devriyede olman lazımdı.
Dışarının halini gördün mü?
Ot mu bu?
Ne işin var burada?
İnsanlar sana güveniyor, anladın mı? İşimiz önemli.
O zaman sen niye gözcülük yapmıyorsun?
Çünkü Tommy ve Joel gelmedi.
Nasıl yani?
Onları bir saat bekledik. Atlarını ararken buranın ışığını gördüm.
Belki kasabaya gittiler.
Bak amını siktiklerim.
Birini devretmeden mi? İmkansız.
Amı götü dağıttılar ya.
Bölgelerinin ne kadarına baktın?
Siz burada sikişin anca.
Çok az.
O zaman ayrılalım. Farklı yerlere bakalım. Birkaç saatte tamamını bitiririz.
Tek başına olmaz, dışarıda ne var bilmiyoruz.
Evet, ya zor durumdalarsa?
Pekala, ben batıdan, Dina güneyden, sen de doğudan başla ama dikkatli olun, tamam mı?
Doğu mu? Amına koyayım ben Kürtlerle uğraşamam kardeşim ya. Pardon kardeşler ya. Ya amına koyayım kapıda durmuş ateş ediyorlar. Bunlar sıkarak ölür mü? İt gibi çoğalıyor pezevenk.
Mermi harcamayın.
Bu havada molotof yanar mı orada amına koyayım ya.
Hadi içeri girelim.
Ya abi hayır amına koyayım. Hayır ya hayır. Böyle olmamalıydı.
Çok endişelendik.
Nasılsınız?
İyiyiz.
Ananın amı gibiyiz şu anda tam olarak.
Eğerleri çıkarsak mı?
Yok yok. Kalırsa daha iyi. Fırtınayı atlatıp yolunuzdan çekiliriz.
Millet, fırçanız veya havlunuz falan var mı?
Acayip şanslıymışsın.
Evet, hem de ne şans.
Elektriği nereden alıyorsun?
Hangi cehennemdeydin?
Çatıda güneş panelleri var.
Ve bu herifler de kim?
Ne zamandır buradasınız? Dünden beri.
Dün he?
Evet.
Buralarda ne yapıyorsunuz?
Hiç, sadece geçiyorduk. Siz buralarda mı oturuyorsunuz?
Evet. Birkaç saat uzaklıkta. Bizimle gelebilirsiniz. Gitmeden yollu kalırsınız.
Çok sağ olun. Ben Mel bu arada.
Tommy. Bu da kardeşim.
Joel.
Ebenin amını gördün şimdi.
Evet, tanıyorlar.
Ananı sikeyim sen. Yapma be oğlum ya.
Bayıldı.
Onu duvara dayayın.
Yapma amına koyayım yapma ya. Şu amına koyduğumun oyunu 10 defa da oynasam yine bu sahnede. Yine bu evin anasını sikmek istiyorum orospu evladı seni.
Puta madre.
Puta madre. Puta puta riye. Bak amını siktimin tipine bak, amını sikeyim seni.
Miller.
Kimsin sen?
Tahmin et.
Nasıl tahmin etsin amına koyayım?
Hazırladığın konuşmayı yap da şu işi bitirelim.
Turnike yap. Çabuk.
Sakın kıpırdayım deme.
Lanet olsun!
Ya ah orospu çocukları ya. Orospu evlatları sizi. Oraya şu an var ya gireyim.
Geri çekil.
Amını sikeyim. Bak ver bir şey verme amına koyayım. Bak hepsi anasını sikerim orospu çocukları sizi.
Seni aptal ihtiyar. Öyle hemen ölmek yok.
Yavaş yavaş ananı sikeceğim ben de. Pezevenk seni.
Tommy! Olamaz. Aşağı nasıl ineceğim?
Ya amına koyayım. Atla ne olacak ya?
Tamam Jim.
Yardır koçum.
Hadi. Lütfen iyi ol.
Çok iyi var ya. 10 numara şu an ya.
Joel! Tommy!
Yani daha iyi olmamıştı ya.
Sorun yok. Sorun yok. Ah, nihayet geldi.
<coughs>
Joel! Tommy!
Amına koyayım kırsana. Mal karıyı.
Bu nereden geliyor peki? Joel.
Evet geldik mekana beyler. Ah ah şu evinin var ya ben ta anasının amına koyayım.